Diyarbakır'ın çehresi her geçen gün değişiyor. Kayyum Belediyesi tarafından başlatılan çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Bakın son dönemde yaşanan gelişmeler Diyarbakır'da neler?
İlimizde kamu yatırımları her alanda ve her yerde hızla devam ediyor.
Diyarbakır'da altyapı ve yol çalışmaları hız kesmeden devam ediyor.
Bizim vatandaşımız her şeyin en iyisine, en güzeline layık. Bu çerçevede de yollarımızı da en konforlu şekilde, en güvenli şekilde yapmaya gayret ediyoruz.
Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Selçuk Mızraklı hakkındaki terör soruşturması nedeniyle görevden alınmıştı. Belediyeye kayyum atanmasıyla kentin hizmet anlayışı da çehresi de değişmeye başladı.
Kayyum atanan Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde yatırımlar hız kazandı. Gerek şehir merkezinde gerekse kırsal bölgede yol çalışmaları yapılıyor, asfalt çalışması gerçekleştiriliyor. Sadece yollara bir buçuk milyar civarında yatırım yapıldı.
Şehir içerisindeki yollar otobana döndü. Bir devrim niteliğinde bir işte hizmet yapıldı. Belediyecilik, hizmet belediyeciliğini biz kayyum belediyesiyle işte gördük.
Diyarbakır gerçekten de şu anda e, ara yollarımız otoban tarzı olmaya başladı. Çevre e, yollarımızdan birlikte.
Diyarbakırlılar yapılan lojistik yatırımlardan memnun.
Yollar şu anda çok güzel, iyidir. Çalışmalar iyidir, memnunuz.
Güzel yapmışlar. Ellerine dert görmesin, iyi yapmışlar, yani iyi çalışıyorlar.
Diyarbakır son yıllarda yapılan yatırımlarla dikkat çeken bir kent haline dönüştü. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atandıktan sonra birçok proje hayata geçirildi. Şehir merkezindeki yollar adeta otoban haline dönüştü.
Kentte hedef yüz on kilometre yeni yol. Şu ana dek çalışmaların yetmiş kilometresi bitti. Ayrıca iki bin dört yüz kilometre satiye asfalt kaplama projesinin bin elli metresi tamamlandı.
Yazın halkımız e, toz toprak içinde, kışınsa çamur içindeydi. İlk kez hizmet anlayışını biz kayyum belediyesiyle işte gördük. Adeta şehri yeniden imar ettiler.
Diyarbakır Valisi Ali İhsan Su çalışmaların devamının geleceğini aktardı.
dört yüz bin metrekare kilit parke döşemesini gerçekleştireceğiz. Ayrıca üç yüz kilometrede stabilize yol çalışmasını gerçekleştirmiş olacağız.